Kümes yere kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuluçka makinesine yatırdığımız yumurtalara bakacağız. Şu anda elimizde olan Efe kuluçka makinesi arkadaşlar, 30'lu. Şimdi gelin kapatalım. Şu anda yumurtayı çevireceğiz arkadaşlar. Yarısı Efe'nin, yarısı benim, ortaklaşa yaptık.
Yavaş.
Şimdi kapattık yumurtayı, makineyi. Efe kaldırsın.
Bu videoda arkadaşlar kuluçka makinesi nasıl gerektiğini öğreteceğiz. Şimdi yumurtaları çeviriyoruz sıra sıra.
Kümes. Arkadaşlar çok da var ya. Şöyle de bir bardak var arkadaşlar, bakın. Bunun yarısını dolduruyoruz arkadaşlar. Her sabah içine koyuyoruz, nemi öyle ayarlıyoruz. 61, 63 ideal oluyor. La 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 la. Ebegim ıslandı.
Üfledim. Tamam, 70'tir.
Ebegim ıslattı.
Feneri tut öyle. Şimdi arkadaşlar yumurtaları çevirelim.
Abi nereye çevirirdi?
Bu tarafa doğru çevirelim.
La doğru, kafam karıştı.
Yumurtaları çevirdikten sonra boş mu dolu mu olduğunu sıra sıra göstereceğiz.
Bugün 15. gün arkadaşlar, tam. Tamı tamına 15 gün oldu. Kaldı 6 gün. Arkadaşlar pamuk star yumurtası da var. Pamuk Star'ın nesli devam edecek. Pamuk Star'lar, Star'lar, Pamuk Star'lar.
Bakın arkadaşlar, her yeri aydınlık.
Arkadaşlar şu anda bu boş. Şu sultan yumurtası şu anda boş.
İşte boş olan yumurta bu. Ama siz yine de koyun, belli olmaz ya. Bunları yaparken de arkadaşlar çok sallamadan yavaşça.
Şu anda hepsi döndü mü yok. Bir tane kalmış. Bak bir tane kalmış. Bak. Bir tane kalmış. Ve karşınızda Pamuk Star'lar.
<laughs> Maşallah deyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım.
Yorumlarda maşallahınızı yazmayı unutmayın. Bakın şimdi. Maşallah subhanallah ya.
Dur bir dakika, dur.
Yavaşça.
Arkadaşlar bakın, sadece tepesi aydınlık. Bir dakika.
Durun şimdi. Ta az az yaklaştır bana doğru. Net görsünler.
Bakın arkadaşlar, zaten belli oluyor.
Şimdi bir de damarlarını göster. Ta çok yaklaştır. Şimdi dur.
Arkadaşlar zaten böyle belli oluyor.
Ha, damarlara belli olmadı da zaten orada bir civciv olduğunu gördünüz zaten.
Dolmuş yumurta. Bu ne demek? Pambık Star'la devam ediyor.
Tamam, şimdi yumurtaları çevirdik.
Hayata.
Bir de arkadaşlar nem ayarını yapacaksınız bunun. Biz su koyduğumuzdan dolayı gerek yok şu anda.
Su koyduk ya. Arkadaşlar şurada bakın. Şurada şu delikten koyuyoruz arkadaşlar bardakla içine. Yarım bardak, yarım çay bardağı, ufak çay bardaklarından.
Şimdi arkadaşlar bu sağ tarafa şey koyacağım. Bir fotoğraf koyacağım. Onu mesela çıkım son 3 günde mesela 36,5 derece yapacaksınız. Nemini 75'e yükselteceksiniz. O tabloyu koyacağım. Onu uygulayacağız biz de.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bakın, bu da benim boş.
Az getir. Bak parlıyor arkadaşlar. İçi full parlıyor. Ama arkadaşlar bir şey var. Bu parladığı zaman içine damarlar varsa o doludur.
Ama eğer 10. günde falansa arkadaşlar, yoksa şu anda bu boş.
Sallamadan koyun.
Bakın. Hani bunda artık zaten bu 18.
Aynen, zaten çok iyi belli oluyor zaten.
günde kesin belli olur. Ayırırım gibime geliyor bunu 18. günde.
Bunun çıkım günleri arkadaşlar son 3 gün.
Bakın. Ama yine ne olur ne olmaz yine koyuyoruz bir umut var. <laughs> Dur bakalım.
Şimdi kapatacağız tabii.
Eksi
Daha yeter ya.
tamam mı? Bebekler üşüdüler. Şimdi
Arkadaşlar bunları yaparken sakince yavaş yavaş yapın.
olağanüstü fişi takıyoruz. Şimdi takıyoruz arkadaşlar.
Oğlum neyini göstereceğim fişi?
Onun fişi görsünler, kaliteli fiş.
<laughs>
Ve makinemiz başladı arkadaşlar.
Dur şimdi. Bir de arkadaşlar şimdi şu sıcaklık var ya. Bu taktıktan sonra bak Efe kuluçka makinesinde oluyor mu bilmiyorum da herkeste. 38,5 geçti mi ötmeye başlıyor. O kendiliğinden düşüyor arkadaşlar ama nemini yükseltmek için yarım çay bardağı kadar su koyun. Öyle diyeyim size. O zaten nem ayarı ayarlanır. Eğer nem düşmüyorsa arkadaşlar şuradan yavaşça kaldırın. Böyle çok az böyle yavaşça kaldırın. Bu nemi düştüğünü fark ettiğiniz an belli bir nem sıcağına geldim yeter.
Şu anda nem zaten şu anda bizim ideal. İdealleşti zaten bizim şu anda nem.
Aynen. 62 çok iyi.
Artık videonun sonuna geldik.
Tekrardan diyoruz arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yanda bildirimleri açarsanız video attığımızda anında haberdar olursunuz. Ve kartlara da bakın. Bak şurada kartlar oluyor arkadaşlar. Oradan da bakın, videolar var. Kümes diyarında kalın, sağlıcakla kalın.
Like a rose. I might tell a girl you cute for ballin' that she